Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli İl Başkanım, değerli milletvekillerim, ilçe belediye başkanlarım, Yayladağı'ndan Erzin'e, Kırıkhan'dan Arsuz'a kadar bütün ilçelerimin değerli ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları başkanları, değerli yöneticilerimiz, değerli muhtarlarımız, sivil toplumumuzdan gelen değerli yöneticiler, vefakar ve cefakar basın emekçilerimiz, değerli muhtarlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını bir an olsun Hatay'ın burçlarından indirmeyen değerli Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu konuşma bir tekrar konuşmasıdır. Bu konuşma 7 Haziran'da tamamlayamadığımız iktidar yürüyüşümüzü tamamlama konuşmasıdır. 1 Kasım'dan sonrası yok. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak, başka yolu yok. Bunun için seçim bildirgemizi yeniledik. Sadece ve sadece bugünden itibaren siz çok değerli ihtiyar delikanlıların yer açacağı gençlerimize hitap ettik. Gençlerimiz hoş geldiniz. Ama biliyoruz ki her gence yeni bir yer açarken o değerli deneyimleriyle her zaman abilerimiz başımızda olacak, yolumuzu çizecekler. Biz bir bütün içinde, birlik içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin önce insan, önce Türkiye sloganını gerçekleştirmek için bugün yazmadık bu bildirgeyi. Daha 1923'te yazdık biz bu bildirgeyi. Bunu bilsinler, vazgeçmeyeceğiz. Şimdi sizlerle birkaç şey paylaşmak istiyorum. Haziran döneminde ilçe örgütlerimizde uyumlu bir çalışma sergiledik. Halkın isteklerini genel merkezimizde paylaşmaya çalıştık. Buna azami dikkat gösterdik. Çünkü biliyoruz ki örgütlerle çalışmazsanız hiçbir şey olmaz. İşte onun bugün bu salon onun ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Yayladağı'ndan Erzin'e, Kırıkhan'dan Arsuz'a, Samandağ'dan İskenderun'a, bütün örgüt burada mı arkadaşlar? Sevgili basın, bunu yazacak mısın?
İşte burada CHP. Emanet oylar var, geri alacağız. Diğer partilerin tabanlarındaki geçişkenlik bizi ilgilendirmiyor. Biz emanet verdiğimiz oyları geri aldığımız gibi daha önce aramızdaki kırgınlık ve küskünlükleri, dargınlıkları, çekişmeleri hepsini bir tarafa bırakacağız. Bıraktık sayılır. Birçoğu bitti, azı kaldı. Bunların hepsini bir tarafa bırakacağız. Birlik ve beraberlik içinde 1 Kasım'da Hatay'da zaferle çıkacağız. Birinci parti olacağız. İdeolojik olmaktan çok gündelik hayata dokunan, halkın isteklerini birebir karşılayan seçim bildirgemizi sadece anlatmayacağız. Sokakta, fabrikada, tarlada, işverenin yanında, işçinin yanında, her yerde sadece anlatmakla kalmayacağız, anlattıracağız. İnsanların bunu herkese anlatmasını sağlayacağız. Böylece başarıya ulaşacağız, buna emin olun. Bizim bir sloganımız olacak 1 Kasım'da. Ama tek slogan. Bu slogan ki ne mutlu ki benim ilçe örgütlerimden çıkmış, benim belediye başkanlarımın tavsiyesiyle oluşmuş bir slogan. Evet, çözerse CHP çözer. Bunu hükümet olma çalışmaları sırasında gördük değil mi? Tüm partilerle görüşen sadece CHP. Neymiş o zaman? Çözerse Türkiye'de eğitimi CHP çözer. Dış politikayı CHP çözer. Kürt sorununu CHP çözer. O yüzden CHP. Ama bugünden değil. Ta 1923'ten Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu CHP çözer. Bunu unutmayın. Arkadaşlar, bu salon bugün bize bir şeyi gösteriyor. Çözümde yer almayanlar problemin bir parçası olarak devam etmek ederler. Ve bu böyle devam ettiği sürece başarı maalesef istediğimiz ölçüde gerçekleşmez. O yüzden bizler örgütlerimizle, muhtarlarımızla, belediye başkanlarımızla, adaylarımızla, aday adaylarımızla, halkımızla, sokaktakiyle, işçiyle, işverenle hep birlikte olacağız. Artık ne diyor şarkımız? Ayrılık gayrılık yok. Bu sefer gerçekten yok. Bu salona bakınca görüyorum ben. Siz De görüyor musunuz? Bizler ikbal ve istikbal peşinde koşmuyoruz. Bunu daha önce de buralardan söyledim. Bizler milletvekili olmak için çalışmıyoruz. Bizler bu ülkenin sorunlarının çözümü için çalışıyoruz. Hatay'ın sorunlarının çözümü için çalışıyoruz ve çok değerli milletvekili adayı arkadaşlarım bunu çözmeye muktedir insanlardır. Hepsine güç verecek misiniz arkadaşlar? Bizden bu gücü esirgeyecek misiniz? Bizlerle birlikte 1 Kasım akşamı Hatay'ın 15 ilçesinin burçlarına Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını birinci parti olarak dikecek misiniz? Hepinizi, hepinizi inadına sol, inadına CHP ile değil, soldan atan yüreği durana kadar CHP ile saygıyla selamlıyorum.
Evet, bayrakları havada görmek istiyoruz. Bütün bayraklar havada kalsın lütfen, hepsini sallayalım.